Kuyucaklı Yusuf Özeti. Kuyucaklı Yusuf romanı, Anadolu'nun bir köyü olan Kuyucak'ta geçen bir hikayeyi anlatır. Roman, genellikle toplumsal sorunları, insanların çaresizliğini ve sosyal adaletsizliği ele alır. Romanın baş karakteri olan Yusuf, köyün zenginlerinden birinin oğludur. Ancak Yusuf, köyün yoksul halkının yaşadığı zorlukları ve adaletsizliği gördükçe kendisini onların yanında bulur. Yusuf, köyün yoksul halkının sorunlarının çözümü için mücadele ederken, köyün zenginleri tarafından düşman olarak görülür. Roman boyunca Yusuf, köyün yoksul halkının içinde bulunduğu zorlukları ve adaletsizliği görür. Yusuf, halkın sorunlarının çözümü için mücadele ederken, köyün zenginleri tarafından düşman olarak görülür. Yusuf, köyün yoksul halkının içinde bulunduğu zorlukları ve adaletsizliği görür. Yusuf, halkın sorunlarının çözümü için mücadele ederken, köyün zenginleri tarafından düşman olarak görülür. Romanın sonunda Yusuf, köyün yoksul halkının sorunlarının çözümü için verdiği mücadelenin bedelini öder. Yusuf, köyün zenginleri tarafından öldürülür. Ancak Yusuf'un ölümü, köyün yoksul halkının sorunlarının çözümü için verdiği mücadelenin anlamını arttırır ve halkın uyanışına yol açar. Kuyucaklı Yusuf romanı, Türkiye'de yazılmış en önemli eserlerden biri olarak kabul edilir. Roman, insanların çaresizliğini, sosyal adaletsizliği ve toplumsal sorunları ele alır ve bu konularda insanları düşünmeye ve harekete geçmeye çağırır.